Şimdi miras özellikle şu an bizi takip eden erkek takipçilerimiz sormuş olayım. Dövizli askerlikteki son durum ne?
Evet, dövizli askerlikle alakalı son durum şu kısaca: artık askere gitmek yok, para vermek var sadece. Askere gitmek yerine uzaktan eğitim var. Uzaktan eğitimde sadece bir eğitim, uzaktan bir eğitim ve sınav. Biz geçtiğimiz sene bu 5500 euro civarıydı. Bu sene yaklaşık 4500 euro civarı. Biz 1000-1200 euro bir indirim geleceğini söylemiştik geçen yıl. Başvurmayın, başvuracaksanız seneye başvurun demiştik ki gerçekten 1200 euro civarı bir indirim oldu.
Evet, evet.
Ama bu da Haziran'a kadar söz konusu. Haziran'a kadar müracaat edenler geçen yıla göre yaklaşık 1200 euro daha az bir para ödeyerek askerlik yapabilirler. Yalnız askerlikle alakalı önemli bir konuyu söylemem gerekiyor. 4000-5000 euro para diyoruz ama gerçekten gençlerimiz için büyük bir para. Sırf bu parayı ödememek için, ödeyemediğinden dolayı çifte vatandaşlık hakkı olduğu halde bu vatandaşlığın birini bırakmak isteyen gençlerimizi görüyorum ve ben çok üzülüyorum.
Evet, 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 evet,
Yani Türk vatandaşlığından kişi çıkacak. Ya ben diyorum ki çifte vatandaşlık kimsenin eline geçmeyen bir hak. Siz bu vatandaşlığı bırakacaksınız. Niye?
evet.
4500 euro bana fazla geliyor. Ben bunu ödeyemem diyor. Zamanında 1000 euroydu.
Evet,
O zamanlar yapamadık, unuttuk, duymadık, etmedik. Biz sizin radyoda da çok söyledik.
evet, evet, evet,
1000 euro bu artacak. Bunu bir şekilde yapın dedik ama insanlarımız maalesef ihmal ettiler. Ve bu noktada şu anda 4-5 kat yükseldi bu. Bunu ödeyemeyip vatandaştan çıkanlar var. Bir de şuna çok dikkat etmeleri gerekiyor. 35 yaşına kadar şu anda tecil yapıyorlar. Eskiden 38'di ama şu anda 35'e çektiler onu. 35 yaşına kadar tecil ettikten sonra artık askerlik hizmetini yapmamışsa bedelli askerliği yapmadan tecil etmiyorlar. Türkiye'de bakaya kalıyorsunuz, askerlikten aranan durumda kalıyorsunuz.
evet, evet.
Vatandaşlıktan çıkmak isteseniz çıkarmıyorlar. Vatandaşlıktan çıkmak için Türkiye'nin bir sloganı var. Dostça ayrılalım. Aramızda bir sorun varsa ayrılmayalım. Herhangi bir suçtan hakkınızda yakalama kararı varsa, askerlikten dolayı ilişkinizle ilgili bir sorununuz varsa Türkiye sizi çıkarmıyor. Hatta çıkış belgeniz gelmişse bu belgeyi size teslim etmiyor.
Evet,
Şimdi geçtiğimiz haftalarda yanıma bazı kişiler geldi. Geçen sene müracaat etmiş, çıkış müracaatı. Geçen sene bu müracaatın sonucu bu sene gelmiş, çıkma belgeleri gelmiş, izin belgeleri konsolosluk vermiyor. Niye vermiyor? Askerlik sorunum var. Ama diyor ben sana geçen sene başvurdum 9. ayda benim çıkış iznimi verseydin askerlik sorunum yoktu. 31 Aralık'tan sonra askerlik sorunu olmuş çünkü 35 yaşını doldurmuş. Yok vermiyorum diyor.
evet,
Bu konu bir çözümsüzlük olayına gidiyor. Kişi vatandaştan çıkacak, çıkamıyor. Ondan dolayı diyorum eğer Vatandaşlıktan bu yüzden çıkacaksanız 35 yaşını doldurmadan çıkmanız gerekiyor.
Evet.
Geçen sene sanırım 85 doğumlular için süre geçti. Bu sene de 86 doğumlular için süre geçecek. Bu sene 31 Aralık'a kadar 86 doğumlular, o hesabı tekrar yapayım yanlış olmasın. Evet, 86 doğumlular bu sene sonuna kadar askerlik işlemlerini ya yapacaklar ya da Türk vatandaştan çıkış alacaklar askerlik yapmayacaklarsa eğer.
Evet.
Sene atladı mı artık vatandaştan çıkamazlar. Sadece tek bir yol kalır, o da dövizli askerlik parasını ödemek olur.
Evet. Evet.